Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün zıplama oyunu oynuyoruz.
Evet.
Ee, Mercan hadi. <laughs> Çok eğlenceli.
Evet.
Sen bir bacak açsana Mercan zıplayarak. Arkadaşlar kardeşim jimnastiği çok sever. Ben bakın şimdi arkadaşlar uzaya uçacağım. Oy. Çok eğlenceli. Arkadaşlar çok yoruldum. Bay bay. Hadi bay bay.
Hadi bay bay.
İlk kez düştüm arkadaşlar. Arkadaşlar bir de şöyle yapıyor. Böyle de çok eğlenceli. Mercan çık arkadan ablacığım. Şu tarafa geç. Burnu kırıldı.
Yok, kolum kırıldı.
Çok eğlenceli. Ben bilmem.
Sağ solak.
Arkadaşlar biz ikimiz de son bir hareket daha yapıyoruz. Bitiriyoruz.
Emzik şeker, emzik şeker.
Sen de yap Mercan. Biteceğiz çünkü bitireceğiz. Evet arkadaşlar, abone olup beğenmeyi unutmayın. Çok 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 nefes nefese kaldık. Biz şu an burada oynamaya devam edeceğiz. Böyle videolar istiyorsanız kısa kısa beğenip takip etmeyi unutmayın. Her gün bu YouTube'a girin, izleyin. İstediğiniz kadar coşun çocuklar.
Hadi.
Hadi.